Merhaba, şu anda Ayvansaray semtinde bulunmaktayız. Kariyerin yanında bulunan bir semt. Bu semtte tarihi bir çeşmemiz var. Hemen sur duvarlarının önünde Berberbaşı Ali Ağa Çeşmesi burası. bin sekiz yüz on iki yılında inşa edilmiş bu çeşme. Maalesef kitabesi günümüze ulaşmamış. Aslında bir kabartma falan da varmış, o da ulaşmamış. Kulesi yok olmuş. Ayna taşı, ayna taşındaki kabartmalar gitmiş. Yani çeşmenin üzerindeki tüm süslemeler günümüze ulaşmamış. Ayrıca içi çöp içinde. Görmüş olduğunuz üzere içine bir sürü çöpler atmışlar. Burası aslında yalak kısmı. Bu suyun aktığı yer. Hayvanlar buradan su içiyormuş. Buranın da aslında yol seviyesinde olması lazım. Yol seviyesinin altında kalmış. Bu önündeki yol yapıldığı için. Hemen çeşmenin karşısında Çakır Ağa Camii var. Aslında cami de tarihi yapısını kaybetmiş. Normalde böyle değilmiş. Bu iki tarihi eserin restore edilmesi gerekiyor. Biz videomuzu çektik. Artık gerisi yetkililere kalmış.